Kıymetli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, ben AK Parti Milletvekili adayı Ahmet KILIÇASLAN. Memleketine bağlı, insanına sevdalı bu şehrin bir evladı olarak siz değerli hemşehrilerimin meclisteki sesi olmak için bir yola çıktım. Bu şehir için çok hayalimiz var. Sanayi yatırımlarıyla ekonomiyi güçlendireceğiz. İstihdamı ve ihracatı arttıracağız. Altyapı, üst yapı projeleriyle şehrimizi kalkındıracağız. Eşsiz tarihi mirası ve doğal güzellikleriyle Muş'u turizm merkezi haline getireceğiz. Birlik, kardeşlik iklimini yeniden yeşerteceğiz ve yaşatacağız. Türkiye'nin yüzyılı, Muş'un da yüzyılı olacak. İnanıyorum ki bunu hep birlikte başaracağız. Muş'un inancına, Muşlu'nun inancına, Muşlu'nun ferasetine ve aklına her zaman güveniyorum. Ülkemizin on dört Mayıs'ta gerçekleştireceği bu önemli seçimde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, şahsıma ve AK Parti'ye desteklerinizi bekliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.